Ayrıca herkesler de görsün ne kadar iyi olduğumu. Hah, herkesler dedik lafın üstüne geldi. Kalbi temizmiş.
Günaydın bacım.
Günaydın abi, nasılsın?
Şükür. Sen?
İyiyim ben de.
Yengen nasıl?
Söyle abine çok iyiyim Büşra.
Yengene Allah iyiliğini arttırsın dediğimi söyle.
Hepimizin Büşra'cığım, hepimizin.
Mahalleye hırsız dadanmış, dikkatli olun.
Ne? Hırsız mı?
Hırsız ya. Akşam Cemal'lerin evine girmiş. Kaçarken de yangın çıkarmış. Aman diyeyim. Akşam evde kadın başınıza yalnızdınız, dikkatli olun.
İyi. Yakalamışlar mı hırsızı Büşra?
Nerede? Akşam benim biraz asabım bozuktu. Zafiyetimden faydalanmış. Ama gelecek yine. Bekleyeceğim. Eceli gelen köpek misali Külhan'ın mahallesine ediyor şeyini, affedersin. Hadi siz doğru dükkana.